Bir otizm spektrum bozukluğu orta vadede ne kadar gelişir? Bir çocukta görsel algı becerisi olmazsa, otomatik taklit becerisi olmazsa, ses taklit becerisi olmazsa sosyal katılım sağlayamaz, gelişemez. Gelişimin en temel özellikleri otomatik taklit becerisi, görsel algı becerisi, ses taklit becerisi, günlük yaşam becerileri ve sosyal yaşam öz bakım becerileridir.
Alper Sami şu an 4 yaşında. Şu anda yani ancak 1-1,5 yaşında bir çocuğun söylediği kelimeler kadar kelime söylüyor Alper. Yaklaşık bir 7-8 kelime haznesi var şu anda. 1 yaş 9 aylıkken atipik otizm tanısı aldı. Gelişim olaraktan algısı çok kapalıydı. Bizi hiçbir şey hiç anlamıyordu. Annene getir, babana götür denildiğinde hiç sıfırdı tamamen algısı. Ben, annesi, işte babası dışında üçüncü kişilere karşı çok tepkili, çok ön yargılı, o kişilere yani yaklaşmak istemiyor hiç asla.
Psikomotor becerileri çok zayıftı.
Hadi bana bak. Zıpladım.
Anlamlı oyun kuramıyordu. Sür. Ama sen bana tren verdin. Sür.
Senin legoların burada. Burada. Seninkiler burada.
Kıyafetlerini kendi başına giyemiyor. Ayakkabısını hala kendi başına giyemiyor. Ben yapıyorum.
Ne? Bu giy. Açayım mı? Açayım mı?
Günlük yaşam becerileri çok zayıftı.
Ne yapayım? Ayakkabını ne yapayım? Alper. Aç. Ayakkabını ne yapayım? Otur. Otur. Sakin bir tanem, sakin. Seni anlamıyorum.
Giy. Yok, yapıştırma. Onu en son yapıştıracağız. Sen böyle giyemezsin. Alper, ayakkabını giy. Alper, sabun vereyim mi sana? Öz bakım becerileri çok zayıftı. Şimdi köpük yap ellerini. Yıka. Alper, ellerini yıka.
Bizim gibi değil yani, mesela böyle tutaraktan yiyor.
Bak, çatalını buraya batır. Batır. Alper, zeytin ye. Alper.
Alper.
Adına tepki vermiyordu.
Alper.
Senin adın ne? Tatlım.
Şişenin kapağını kapat, mandalı bardağa tak.
Komut algılama becerisi yoktu.
Kemer ver.
Görsel algı becerileri çok zayıftı.
Bana kemer ver.
Adı söylenen resimli kartları ve nesneleri tanımıyor ve talep edildiğinde veremiyordu.
Hangisi kemer? Hangisi kemer? Bu kartlardan bana ver. Tamam mı? Alper. Gel buraya. Otur. Otur buraya. Hadi. Bana kemer ver. Bana kemer ver. Hangisi kemer? Hangisi kemer?
Alper bunu al grupla. Eşleştirme becerisi yoktu. Hadi mavilerle grupla. Alper bunu grupla. Bunlar burada değil. Alper grupla. Alper, bu burun kimin? Sesletim becerisi yoktu. Bu kimin gözü? Alper bunu ne yapayım? Sepete koyayım mı? Alper. Hadi söyle koy. Alper koy söyle. Alper iste. Alper ver de ver. Alper iste. Hadi iste. Kapıyı ne yapayım? Alper, kapıyı açayım mı? Alper, nasılsın? Hadi söyle. Nasılsın? Hadi şimdi benim gibi yap. Kaba motor ve ince motor taklit becerileri yoktu. Alper, benim gibi yap.
Sen de yap. Sen de yap. Hadi sen de yap. Sen de yap.
Farklı bir model, farklı bir tarz. Daha önceki gördüklerimizden farklı olduğunu düşünüyoruz. Ve etkisinin de farklı olacağını düşünüyoruz. Çocuk dil terapi sınıfına gidiyor. Orada yine Mirhat Bey'in gözetiminde ders alıyor. Daha sonra karanlık odada duyu bütünlemeye yönelik bir ders alıyor. Daha sonra fizyoterapist alanında yine farklı bir alanda ders alıyor. Dolayısıyla benim gördüğüm farklılıklardan bir tanesi bu. Bir insana bağlı değil, birkaç farklı şekilde ders alıyor çocuk burada.
Alper, ayağa kalk, sallan. Ayağa kalk, zıpla. Elindekini kaldır, göster. Alper, şişenin kapağını kapat. Boncuğu bardağa koy. Mandalı bardağa tak. Küpü bana ver.
Artık iki basamaklı komutları algılama becerisi var.
Aferin.
Eşle. Aferin. Aferin sana. Artık gruplama yapabiliyor. Aferin sana. Koy. Bir Bitti mi? Alper, bana çay ver. Artık 2D resimli kartları tanıyor ve istenildiğinde verebiliyor. Çok güzel verdin. Çay. Bravo. Peki, bana çiz ver. Bravo, çiziyor. Aferin sana.
Bana tost makinasını ver.
Çok.
Evet, aferin sana.
Merak algısı oluştu. Alper, başla, üfle bakalım. Dudaklarınla üfle. Üfleme becerisi kazandı. Aferin sana.
Bana da yapar mısın bir tane?
Çok güzel yaptın.
Bana da yapar mısın?
Gel. Öpme becerisi kazandı.
Ay, aferin sana.
Kendi başına ayakkabı giyme becerisi kazandı. Alper, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alper, ne yaptın? Böyle yapıştır, kaldır. Artık anlamlı oyun kurabiliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Öne çapa. Şöyle.
Neredeler bul bakalım.
Ay, buldu beni. Benim gibi yap.
Model alma becerisi gelişti.
İnce motor ve kaba motor becerileri gelişti. Kalem kullanma becerisi gelişmeye devam ediyor.
1, 2, 3, 4, 5,
Artık ritmik sayı sayabiliyor ve rakamları tanıyor.
8, 9, 10.
Bravo sana. Çok güzel saydın.
Koy.
Dil bilişsel becerileri gelişti.
Koy.
Sok.
Çok.
Bravo. Nasılsın?
İyi.
Görüşürüz.
Bir.
Aferin sana.
Anne, anne, abi, at, at, ev, ot,
Çocuğumuz artık konuşabiliyor.
bal, tüy, bebe, yol, çay, işe, kirava, yiyor.
Bravo.
Ye, arabayı sür.
Bravo, Eren arabayı sürüyor.
Hadi gel bunu söyle.
Hamburger.
Bir de söyle.
Hamburger. Lahmacun. Makarna. Makarna.
Çok güzel. Şimdi ilk başladığında bize hiç sözcüklerimiz yoktu, konuşmamız yoktu, algımız kapalıydı. Ama şu anda gerçekten çok iyi yol kat ettik. Onlarca çok temiz, bağımsız sözcüklerimiz var ve yüzlerce taklit sözcüklerimiz var. Ve ona yakın yine yüzlerce tam çıkartamadığı artikülasyon artık böyle başladığı, mesela kuru fasulye yerine ku demesi gibi ya da kuru fa demesi gibi. Biz bunları zamanla ne yapacağız? Temize çekeceğiz.
Bu denli kısa bir süre içerisinde elde ettiğimiz bu başarılar bizleri otizm karşısında oldukça cesaretlendirmiş ve otizmi azaltabilecek bir gücümüzün olduğunu hissettirmiştir. Bu güzel başarılar neticesinde çocuğumuz artık hayata karşı daha güçlü durabiliyor. O güçlü oldukça bizler de hep mutlu olacağız.
Siz de çocuğunuzun konuşmasını ve gelişmesini istiyorsanız Mirhat Tekin modeliyle ona bir şans verin.